Ana. <laughs> Bayılıyor, bekle bekle bekle.
Sokaktan sahiplendik. Bir yıldaki bizde yani. Orada oturmayı falan çok sever. Dışarı gezip gelip orada oturmayı, yatmayı. Aşırı yaramazdır, <laughs> edepsizdir biraz.
Görenlerin dikkatini çekiyordur mutlaka.
İlla ki. Turistlerin bayağı bir dikkatini çekti ve aşırı fotoğrafını çeken oldu bunun. Ama hiç kimseye kendini kolay kolay yaklaştırmayan bir hayvan. Ya
Kendisi mi böyle genelde oturuyor cam kenarında?
genelde. Yani bayağı bir fotoğraflar falan var. Genelde tır şoförü <laughs> çok benzetiyorlar oturuş şeklinden dolayı. Da öyle şey yapan olmadı çünkü dediğim gibi kendisine pek kimse yaklaştırmaz. Kahvaltı masayı hazırladığımız anda gelir yanımıza, ilk oturan bu olur masaya.
Seviyorlar, fotoğrafını çekiyorlar.
Camdayken onlara cazip geliyor, seviyorlar, ediyorlar. Ama sokaktaki hayvanlar için yeri geliyorlar mamalarını, sularını döküyorlar. Camdakilerden ziyade, evdekilerden ziyade sokaktaki hayvanlara sahip çıkarsalar daha güzel olur. Yani. Onlar da bir can sonuçta. O yüzden onlara da kendi evlatlarımız gibi davranırsak daha güzel olur her şey.
Garip bir hissiyat. Çok tatlı. Ay şunun tipe bak. Ay şu tatlı bak.
İsterseniz biraz daha yakına gelebilirsiniz. Biraz daha. Ne için geldiniz buraya bugün? Tombili için geldim. Nereden öğrendiniz? Dışarıdan başarılı buraya sonuçlanmak yerine alet.
Ve Aykut Bey başkanımız ve bizlere bu semtteki hayvanseverlere armağan etti. Kendisine çok teşekkür ediyorum Aykut.
Heykel de olsa kedimi besliyorum. Her gün beslediğimiz, yaptığımız şeydi bunlar. Harika. Debelioğlu. Google'a girersiniz harika muhtar diye. Sevimli bir kedi. Ama bütün kedilerimi seviyor. Yalnız çok güzel.
Mamaya gidiyor.